Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki part 2'si gelecek dedik.
Sizlerle birlikte. Evet.
Şimdi Mira üstünden geçiyor. Ben üstünden geçtim bile. O yüzden şimdi o yapana kadar ben de keseyim arkadaşlar. Son halini göstermeyeceğiz. Son halini part 3'te göstereceğiz. Sence Mira part 2'de mi gösterelim part
Part 3 çok zevkli oluyor. Azıcık heyecan olun arkadaşlar. Azıcık heyecan.
Arkadaşlar söylerim. Arkadaşlar her gün her gün gelip yapmıyoruz. Kamerayı durdurup bir daha açıyoruz. Değil mi? Çünkü üstlerimizden anlamışsınızdır yani.
Evet, zaten her gün aynı. Öbürleri de öyle yapmıyor ki. Yani bazı YouTuber'lar. Şimdi en son kesip part 2'de göreceğiz. Senin kaç abonen var?
Hiç bakmadım senin.
Senin en son 32'de. Ben kanalımı daha yeni açtığım için benim daha 17 abonem var arkadaşlar.
Benim 30 muydu?
32 falandı. Ben en son bakmıştım çünkü.
Arkadaşlar böyle düşüyor mu?
Bir şey olmaz.
Ben bunu çok güzel sabitleyeceğim. Mira'nın can sıkıntısından yaptığı hareketler. Mira sen geri, ben zekalı.
Yani geri zekalıyız.
Dur burayı keseceğim.
Yani zekamız var ya. Geri.
Geri. Geri zekalı, geri zekalı.
Arkadaşlar kesiyoruz şimdi, evet.
Ben kestim ve çok güzel bir şey biliyorum. Hemen verir misin?
Dur ben keseyim.
Mira ablacığım bak cidden hemen.
Tamam ha.
Hemen kesmeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Teşekkürler ablam. Mira abla yapıştırıcı getirsene.
Yapıştırıcı yok ki. Bitti.
Ay böyle kısa görünüyor ya. Şöyle yapıştıracaktık bunu böyle. Çok güzel gözükecekti. Aa, üstlerine de süs yapacaktık. Hiçbir şey yok zaten bu evde.
Bakayım ama yok gibi ben bak. Çünkü sen gelmeden önce bakmıştım. Benim tabletimde konuş, tamam mı? Benimle alakalı.
Arkadaşlar, Mira gelmeden size acil bir şey söyleyeceğim. Mira'ya kışkırtma yapacaktık ama kışkırtmamız olmadı. Çünkü biz bugün çok geç geldik. Akşam saat şu an kaçı biliyor musunuz arkadaşlar? Saat 1 falan yani. Neyse. Mira geldi.
Yapıştırıcımız var.
Ha?
Bitmiş gibi bir şeyler ben de ama var.
Sen de yapacak mısın öyle?
Yok, yapmayacağım.
Niye yapmayacak mısın ona göre?
Yapacağım be. Madem bozacaktım zaten.
Bitmiş ki.
Yok mu?
Yok. Yapmayacağız arkadaşlar. Ama böyle çok güzel oldu sence?
Bu arada
Squid Game 1 gelsin diyen.
hayır. Aquapark vlog gelebilir her an.
Zaten diğer hafta değil öbür hafta gelecek bende.
Buna bakın arkadaşlar.
Ona gelmeyecek.
Şu an kesiyoruz aşkolar. Kestik. Bitti. Benimkisi bu şekilde oldu.
Adı ben bu arkadaşlara göstermedim. Arkadaşlar benim ve onunkisi böyle oldu. Dıkır dıkır.
Cıkır cıkır.
Dıkır dıkır.
<laughs> Hadi. Şimdi ne yapıyoruz?
Aa, gösterdik, part 3 yok. Arkadaşlar maalesef ki part 3 gelmiyor.
Part 2'ye kadarmış.
Part 2'ye kadar bu da. Böyle zorlular part 3'e kadar olacak. Böyle miniler part 2'ye kadar.
Evet.
Evet. Çok güzel. Son hali. Dıt dıt bye bye.
Bye. Bye.
Sizi öpüyoruz.
Si. Piyoruz.